Görevde C harfini bir parçanın şemanın üstünde gördüğüm zaman C kodunu ne anlayacağım arkadaşlar? Bu parçanın kapasitör olduğunu anlayacağım. Test point. Bize U harfini görürüz. Yani uluslararası rasyonel bir kelimedir. IC kelimesi. IC kelimesi entegredir. Otomatik. Biz not almıyoruz derseniz videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz.
İsimlerini
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bölüm 1 B'ye geçiyoruz. Demin bölüm 1, yani aynı komponentler üzerinden devam ettiğimiz için aynı şarj entegremiz olabilir. Burada yazıyor. CP Uğur'un arkadaşlar bu arada kendisine teşekkür ederim. Bizim bir 5 şimdi kümelenmiş haldeki anahtarlar beyne gelen emri o anahtara yönletip olursak bilgisayarlarımızdaki yere halindedir. Yani arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi bölüm 1 buyurun. Yani çabuk. Şimdi bak sargısından burayı besleyip, evet, burayı besleyip size arkadaşlar tekrardan iyi akşamlar.
Tekrar sıkışır aslında bir nevi, değil mi hocam?
Maruz kalması halinde işte buradaki zenner diyotlar, sigorta görevi yapan zenner diyotlar, şuradaki parçayı gördün mü? J'lerden biraz sonra bahsedeyim. Arkadaşlar. Ölçmek için, yol takip edebilmeniz için çok güzel.
Yani
Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.
İsterseniz yine aynı şekilde voltaj kısmına basarsanız buradan da amper ayarlayabilirsiniz. En son 3, 4, 5 ampere kadar Gorat izin verir. En çok biz telefonlarda zaten 2 amper ve 3 amper kullanıyoruz genelde. 2 amper dedik. Tekrar voltajımızı eski haline alalım. 4 volt diyelim veya 4.2. Buradan gördüğünüz gibi joystick yardımıyla istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Hafıza mesela 1'de 5.2 var. Bu 5 olur. Yani bir şarj ayarı yapabilirsiniz. İsterseniz. Şöyle. İkincide cihazı açtırma ayarı. Üçüncüde daha farklı bir voltaj ayarlayabilirsiniz. Buradan açıp kapatmak yerine direkt buradan voltajı gönderip kesebiliyorsunuz. Yani şöyle düşünün. Şimdi ben buna bir tane cihaz bağladım. Vaziyette. Off ona bastığım zaman bakın burada
Hayırlı Ramazanlar tekrar. Şunu alalım arkadaşlar, bu manuel.
12.05'ler açıldı. Biraz da kısa devre olur. Bizim o kısa devreyi görmemiz gerekir. Hangi parçanın ısındığını bulmamız gerekir. Onun için kısa devre korumasını kapatırız. Böylece cihazın ne kadar akım çektiğini görürüz. Ama istediğimiz akımı da buradan ayarlayabiliriz. Yani şu kadar akıma kadar herhangi bir şey yapma ama bu kadar akımı geçtikten sonra kısa devreye geç deyip güç kaynağımızı buna göre ayarlayabiliriz. Ne demiştik? Lock tuşu şöyle uzuncana bastığımız zaman tuşları deaktif eder. Yani hiçbir tuş çalışmaz. Neden? Sizden başkası oynamasın diye. Tekrar uzuncana bastığınız zaman bakın sesi duydunuz, açılabilir. Şu an 4.2 ayarlı voltajım. Ne yaptık? Geçen Erkan ustamız anlatmıştı. Avometremizin normaldir. 4.2 olmasına yaklaşık 0.0.1 volt kalmış.
Tabii bir ekran eksik olduğu için belki de bu 199'dur. Göstermiyor olabilir sıfır arkadaşlar.
Şimdi bakın ben burada oynadıkça benim güç kaynağımdaki voltaj da oynayacaktır. Daha sonra buradan da tetik
Mustafa Hocam püf de vereyim. Geçen
güç kaynağındaki bacakları olan zaman 3, 4 içindir. Açma kapatma tuşumuz gördüğünüz gibi. Şimdi istediğimiz bir voltajı ayarlarken şurada voltaj current, yani voltaj akım, current akım en çok diyelim.
Arkadaşlar ekran açıldı.
Açarak gidiyor şu an.
Evet.
Diyelim ki şunları bağladım.
Şu an otomatik power tetikli IP. Selamünaleyküm. Adamın, müşterinin şarj adaptörü arıza olabilir. Bunları araştırın. Hemen sakın o ülkeye girmeyin. Arkadaşlar muhayesi GSM söyleyecek. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar, bereketli Ramazanlar hepinize. Bugün sizlere avometre, ölçü aleti, multimetre dediğimiz zaman da herhangi bir anahtarı kapattığınızda aç, devreyi kapattığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi eskiden biz bunları kullanırdık bir şey ölçerken. W'de aynı şeyi gösteriyor. Ölçelim şimdi. Önce buraya buradan ölçtük 4.2 volt. Alternatif volt. Gördünüz mü? Şimdi
Onlar indir.com bilirsiniz.
tekrar merhaba.
Çok kilit bir soruyu sordu. Ahmet de dedi, harbiden niye yazmıyor abi dedi.
Aynen abi.
Değil mi Ahmet? Ama Ahmet hemen işi çözdü.
Abi bir daha baştan alabilir misin?
Şimdi tamam, şimdi şöyle bir soru çıkıyor.
Canlıdayız.
Şimdi biz ZX'yi açtığımız zaman bütün voltaj hatlarının yanında Tamam, buyur Caner. Top sende. Bakın mavi ışık, kapattık.
Lehim.
Yok değil. Belki şu cihaz Aleyküm. Cümleten işlemini görecek. Su dahilinde kısa devre anahtarından geçiyor, ışıklara ulaşıyor.
Puslu olan kısım.
Bakalım bir entegreyi. Şu an Ahmet arkadaşımız kursta. Kaldırabilirler. Levye bu. Teknikte o He?
Abi bak iş eskilerde. Eskileri es geçmeyin.
İş eskilerde diyor Samir. Ne varsa.
Yazılım aldı.
Hı?
Full. Açtım biraz bir bakıyorum.
Başladık. Aslında aynı bunun gibi bir devrede alacağız. Başladık. Selamünaleyküm arkadaşlar. Olduğunu bir üreten hem şarj entegreleri üreten çeşitli olarak bir şimdi bir buradan kendisi gelirken de bize yardımcı oldu.
Evet.
Kanal şu sıra bir bakmak gösterecek. Yazılım yükseltme modu manasına geliyor. Çok eski.
Hemen bir aşağı geçiyoruz. Yine U52'de açacağımız terimler.
Burada gösteriyor. Bak.